Umami, namı diğer 5. Tat. Hani bir şey yersiniz ve acı mı, tatlı mı, ekşi mi ya da tuzlu mu anlayamazsınız ya. İşte o umami. Japonca'da hoşa giden tat anlamına gelmektedir. İlk kez 1908 yılında Japon bilim insanı Kikunae Ikeda tarafından bulunmuş ve tanımlanmıştır. Umami'nin kaynağı birçok yiyecekte bulunan glutamat isimli bir amino asittir. Bu yiyeceklerin pişirildiğinde daha lezzetli olmasının da kaynağı glutamattır. Peki umami hangi yiyeceklerde bulunur? Yeşil çay başta olmak üzere domates, karides, kırmızı et, patates, mantar ve parmesan peyniri umami açısından zengin yiyeceklerdir. Bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.